Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda GALACTUSUN elçilerine devam edeceğiz arkadaşlar. Void'imiz var. Void'imiz var. Burası full bilinmiyor arkadaşlar ve biz becerilerle gireceğiz ve ben sadece kristal parçaları olan yerleri kasıyorum arkadaşlar diyelim. Ekibim e, Nick Fury ve Egan arkadaşlar. Sadece bunlarla oynayacağım. Bir de Gece Maymunu var. Gece Maymunu için Gece Maymunu da kaçan bir tane karakterimiz var arkadaşlar. Onun için kullanacağım. Quake'i yine kaçış sinerjisi için aldım arkadaşlar ama gerek yok. Bir an düşündüm de Quake yerine Heimdall'ı alsam daha iyi olabilir Void için. Çünkü Void arkadaşlar hem kaçıyor hem de e, üzerinize bir olumsuz etki geldiğinde dinç etkisi falan var. Anında gıdıklayabiliyor. Üst taraftan gideceğim. Aşağı taraf mazoşizm. Üst tarafta arkadaşlar Sille yolu. Sürekli Egan oynayacağım. Ve Egan'a combo sayacı kasmaya çalışacağım. Yani boss'a kadar bir yüz elli, eğer iki yüz yaparsam çok daha güzel olur. Çok daha güzel olur. Neyse. Karınca adamla başlıyoruz arkadaşlar. yüzde onluk bir iyileşmeleri var Sille karosu olduğunda. Biz kendimize dikkat edelim. Biraz combo kasalım. Karınca adamın şimdi parlatması falan da var. Parlatması da güzel iş görecek. Yani ömrünü uzatacak. Ömrünü uzatacak bu Gundi'nin. E, sillesi falan da var. Egan için güzel olacak. Egan şuna bir kritik atabilirse doğru düzgün. Bir tane attı ama yemedi. Şak. Şu anda karınca yüzde yüz. Benim için güzel. Ben birazcık combo kasacağım. Şu zehri de, yani şu anda zehri bana sağlık basıyor bir bir ama <laughs> kapatırsam fena olmaz. Tamam, zehri de kapattık, hadi bakalım. Hop L üç atalım. Dediğim gibi arkadaşlar amacımız combo kasmak. Yani sille karosu mesela yüz elli kombodan sonra Egan kendi üzerine bir isabet açıyor mesela. Bu mor bir isabet işte. Hani rakibi yetenek isabetini düşünen falan. Oba çok iyi yani. L üçümü bile parlatacağım ama parlatma yazmadı halde nasıl söylenir abi? Biz Erzincan'da e, sersem yemedi abi. Helal olsun, tebrik ediyorum. Adam gibi adamsın. Nah bu kadar adamsın diyerek <laughs> devam. Eyvah eyvah, ne oluyor lan orada? Eyvah eyvah. Küçük bir operasyona maruz kaldım. Ama önümde neydi o Gundi? Ee, mister Fantastic var. mister Fantastic benim için bir sağlık doldurma istasyonu olabilir. Güzel, gel. Bir daha sağlık bastıralım. Hemen ölmesin. En azından bir yüz otuz yüz kırk combo yapsam çok güzel olur aslında.
Biraz bekleyerek vurdum ki bir daha sağlık bassın diye. Güzel, yüz yirmi kombolara kadar çıktık maşallah. Bundan sonra Hulk Ragnarok var. Yani Hulk Ragnarok karınca adam kadar uzun yaşayamaz. Çünkü bunun parlatmaları yeteri kadar kendisini uzun yaşattı. Öyle bir torpil geçilmiş oldu. Ama yani diğerleri o kadar uzun yaşayamaz. Hulk Ragnarok'a kadar arkadaşlar yine yük kazanmak babında Egan'la gidiyorum. yüz komboyla geldik buraya. Gördüğünüz gibi yani Hulk Ragnarok karınca gibi şey olmaz yani. Karınca gibi dayanamaz. Yine ben onu uzun uzun yaşatma çabasındayım ki beş on combo fazladan alayım. otuz dört combo olsun, Allah bereket versin. <laughs> Buna da şükür. Güzel. otuz yedi komboda da bunu geçmiş olduk arkadaşlar. Devam. Örümcek Given'a gece maymunuyla kaçışını kapatacağız. Eğer bir kere üzerine e, zayıflatıcı atarsam, yani ilk kombomu yapabilirsem altılı kombomu, daha bir daha Örümcek Given iflah olamaz. Aynen böyle abi. Geçmiş olsun. L iki, aman L iki ısırıyor, bak bu kötü oldu. Şimdi ben düşüneyim. Şimdi ben düşüneyim. O L iki kaçmayacaktı abi. Neyse, Allah'tan gene yakaladık bir yerden. Ama o L iki kaçmayacaktı.
En azından her şey <laughs> daha böyle e, adre- <laughs> adrenalin yaşamadan böyle daha sakin falan bitmiş olurdu. Neyse, biraz adrenalin de fena olmadı diyelim. Devam edelim. Ee, geldik Alev'den Adam'a. Sonra da mister Fantastic'e. Alev Adam'a da biraz daha iyi yapalım. Ya üç beş combo eğer kondiklenmezsek. Şöyle yakışıklı bir L iki full kritik gelir mi? Yemedi. Oha yedi. yedi. Oba. <laughs> Oba güzel. Oo, harekete bak koçum Eagle. <laughs> Bu da tamam. Geldik mister Fantastic. Şimdi birazcık mister Fantastic'te Egan'a sağlık doldurmamız gerekli. Onunla nasıl yapacağız arkadaşlar? mister Fantastic'e L bir attıracağız. L bir attığı zaman ortalama bir yüzde on beş civarında sağlık dolduracağımı tahmin ediyorum. O da yenilenecek, ben de. Hadi bakalım. Atacı. Güzel. iki yüz kırk altı, iki yüz kırk altı. Çok temiz. Bitene kadar temas yok. Çünkü bu durumlarda Egan arkadaşlar kritik attığı zaman sıkıntı oluyor ve rakip, kendi üzerindeki takviyeleri, olumsuz etkileri kapatabiliyor. Güzel. Sen de basacaksın, ben de basacağım. Hadi bakalım. At L birini. yüzde elli altıya çıktık. Vay, bloğa vurdu, yüzde elli üçe düşürdü. Ama vurma hacı. Ayıp ediyorsun yani, ben sana söyleyeyim. Sen de sağlık basacaksın, ben de basacağım hacı kardeş. Bir tane vuracağım ki sağlık bassın diye. Ulan neredeyse sağ bastığından fazlasını vuruyorum. At abi L bir güzel. altmış altıdayken attı bakalım. Şöyle bir seksenleri çıkarsak da. Güzel. yüzde sekseni çıkardım. Lan bir parti daha yaptırsam var ya. At baboli. Ay, kralsın kral. Tamam. L üç atayım böyle beklesin abi. L üç atayım beklesin. Şimdi L üçün kritik vermediği için üzerimdeki takviyeleri, etkileri kapatmayacak. <laughs> Ben de rahat bir şekilde sağlık basabileceğim.
Aynen. O bak o da bekliyor, ben de bekliyorum. Çok iyi değil mi ya böyle son saniye kadar bekle abi. Tüh. Tamam yüzde yüze getirdim zaten. <laughs> Burası benim sağlık basma istasyonu. Ve geldik boss'a. Boss için hem Egan'ım var hem Nick Fury'm var arkadaşlar. İkisiyle de girebilirim. Büyük ihtimalle ikisini de kullanacağız, öyle gözüküyor. yüz seksen dört combo. Hadi bakalım. Eğer ilk teması yapabilirsem erken başta, erken yaparsam güzel olur. Tamam, üzerimdeki etkileri kapattım. Şimdi bir de ağır saldırıya çıkıyorum. Güzel yıprattım. Bir de L bir atıyorum. Bloğuma gelirse çok yakışıklı olur. Bir L bir daha atıyorum. Bir L bir de o atsın. Şimdi ağır saldırı deneyeceğim. Ah be, yemedi acı. Yani en azından beklentim böyle değildi benim. Ama böyle bir beklentim evet vardı. Bir de bu vardı. Şimdi sen düşün kopak. <laughs> Diyerek arkadaşlar güzel. Güzel. Egan'ları tekrar ama zorladı. Yani zorladı. Özellikle bir yerde geri çekilip ağır saldırı yapacaktım. Geri çekildim ama ağır saldırı <laughs> yapamadım abi. Neyse, Allah'tan ölmedik. Hamdolsun. O sağlık doldurma istasyonumuzda güzel bir hareket çektik arkadaşlar diyelim. Ve burayı da bitirdik. Burayı arkadaşlar bu arada iki kere, üç kere, dört kere oynayabilirsiniz. Daha önce bir sıkıntı vardı. Mesela iki kere, üç kere, dört kere oynayınca ödülleri vermiyordu. Ama artık düzeldi. Rahatça oynayabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Eğer destek olmak isterseniz belli mi olur? Bu işler pek belli olmaz. <laughs> Destek olmak isterseniz arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz.